Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Genç kızlarımıza, hanım kardeşlerimize yönelik bazı kitap tavsiyelerinde bulunacağım. Bu kitap tavsiyelerine geçmeden önce iki önemli hususu hatırlatmakta fayda görüyorum. Sevgili gençler, her şeyden önce Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i ömür boyu okumaya niyet etmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i okuma noktasında Diyanet'in meali, vakfın mealini özellikle tavsiye ederim. Bu meali alalım. Hem yüzünden günde dört sayfa, altı sayfa okuyalım. Mealinden, Türkçesinden okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i okudukça Kur'an bize hikmetlerini açacak. Tabii ki meal yeterli değil mi? Meal yeterli değildir. Mealin yanında bir de tefsir, yani o ayetlerin izahı, o ayetlerin açıklaması gerekiyor. Bunun için de ilk okunacak tefsir olarak Şifa tefsirini ben özellikle sizlere tavsiye ediyorum. Şifa tefsirinin özelliği anlaşılır, kolay ve akıcı olması. Basımı çok güzel yapılmış. Ayet-i kerimeyi veriyor. Ayet-i kerimenin sonucunda da kısa kısa izahlar yaparak sekiz cilt, yani Kur'an-ı Kerim'i sekiz ciltte baştan sona Fatiha suresinden Nas suresine kadar böyle güzel bir tefsir. Şifa tefsirini almanızı, mealin yanında tefsir de okumanızı tavsiye ederim. Tefsir isterse üç senede bitsin, beş senede bitsin, her sene bir cildi bitirerek sekiz senede bitsin, önemli değil. Önemli olan her gün Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i okumamız, Kur'an'la dostluk bulmamız. Öyle ayet-i kerimeler gelecek ki yani bir sene sonra, iki sene sonra siz ikinci, üçüncü defa meal okurken o ayet-i kerimeyi gerçek manada anlamaya, kavramaya başlayacaksınız. Çünkü Kur'an-ı Kerim nazlıdır. Kur'an-ı Kerim hemen her okuyuşta size hikmetlerini aşmaz. Kur'an-ı Kerim okundukça hikmetlerini açar. Kur'an'la dost oldukça, Kur'an'la muhabbeti kurdukça kalbimizdeki hikmetler, kalbimiz hikmetlere açılır. Bir de Kur'an-ı Kerim'in şu özelliği vardır. İşte ayet-i kerimelerde geçtiği üzere Allah'ın ayetleri okundukça kalbimizdeki iman artar. Yüreğimizdeki iman artar. Maneviyatımız Allah'ın izniyle daha diri olur, daha ayakta olur. Bunu evvela söyleyelim. Birinci madde olarak yeryüzünde yazılmış hiçbir kitabı Kur'an-ı Kerim'e değişmeyiz. En çok Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. En çok Allah'ın kitabıyla hemhal olacağız. Bazı kardeşlerimiz var, işte Batı klasikleri, Türk klasikleri, romanlar, öyküler, hikayeler. Tamam, bunları da okuyalım. Bunlar da olsun bizim hayatımızda. Ama Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i öncelememiz lazım. En çok Allah'ın kitabını okumamız lazım. En başta Allah'ın kitabını okumamız lazım. Kur'an-ı Kerim'le dostluğumuz böyle. En başta buna niyet edelim. İkinci bir husus sevgili kardeşlerim.
Benim sizlere şimdi tavsiye edeceğim kitaplar ve bu kitapların yazarları, bunlar beşer yazmıştır. Yani insan yazmıştır. Sizin gibi, benim gibi insanlar yazmıştır bunları. Biz sizlere tavsiye ettiğimiz her kitabın yazarına kefil olamayız. Her kitabın her sözüne, her cümlesine kefil olamayız. Kur'an-ı Kerim'in dışında, Kur'an-ı Kerim'in dışında her kitapta hata olabilir. Yanlış olabilir. O kitabın yazarında da bir takım yanlışlar, hatalar olabilir. Önemli olan bizim okuduğumuz, önceden e, tespit ettiğimiz, önceden e, tecrübe kazandığımız bazı eserleri sizlere tavsiye ediyoruz ki o kitapları okuyun, alacağınızı alın, almayacağınızı veya sizin düşüncenize ters gelen şeyleri arkaya atabilirsiniz. Yani hiçbir kitabı e, ilahlaştırmayacağız, hiçbir kitabı masumlaştırmayacağız, hiçbir yazarı masumlaştırmayacağız. Hatasız olan Allah'ın kitabıdır. Mükemmel olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Efendimiz bir hata yapacağında Allahu Teala onu peygamber olduğundan dolayı, ismet sıfatı olduğundan dolayı uyarmıştır veya onu korumuştur. Onun dışında, peygamberimizin dışında, Allah'ın kitabının dışında her insanda, her kitapta bir takım yanlışlar, hatalar olabilir. Bunu evvela bilmemiz, bu ölçüye göre hareket etmemiz gerekiyor. Hiçbir alimi, hiçbir hocayı, hiçbir yazarı kendi seviyesinin üstünde aşırı bir sevgiyle bağlanıp da kendi konumunun dışına çıkarmamamız gerekiyor. Hiçbir kitabı da Allah'ın kitabının önüne asla geçirmememiz gerekiyor. Şimdi bunlardan sonra üç önemli eser var. Bir, Kur'an-ı Kerim. İki, İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin Riyazus Salihin isimli eseri. Bu eser Kur'an-ı Kerim'den sonra yeryüzünde en çok okunan eserlerdendir. Müslümanların yeryüzünde en çok okuduğu eser Riyazus Salihin'dir. Genç kızlarımıza, hanım kardeşlerimize özellikle Riyazus Salihin'le çok hemhal olmalarını tavsiye ederim. Orada iki bine yakın hadisler var. Çoğunluğu zaten sahih hadislerden oluşuyor. Bu hadis-i şerifleri okudukça Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbetimiz artacak. Onunla aramızdaki sebepler alemine dayanan o yol ayrılıkları bitecek. Onunla ülfetimiz, muhabbetimiz çoğalacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbetimiz arttı mı onun sünnetine daha bir sıkı sarılacağız. Böylece Riyazu Salihin isimli eseri okumanın bizlere çok ciddi manada katkısı olacaktır. Sonra bir ilmihali, bir Müslüman, erkek veya kadın fark etmez, muhakkak bilmeli. Her Müslüman ilmi halini bilmeli. Yani mesela namaz bize farz. Namazın başlangıcı nedir? Temizliktir. Temizlik konusunu, abdest, gusül abdesti, namazın farzı, vacibi, sünneti, namazı bozan haller, kadınlara ait meseleler, hayız hali, lohusa hali ve benzeri özel meseleler. Bütün bu ilmihal mevzularını hanım kardeşlerimizin bilmesi üzerlerine farzdır.
Yani hangi bölümde okursa okusun. İmam Hatip mezunu olması gerekmiyor. İlahiyat Fakültesi mezunu veya İlahiyat Fakültesinde okuması gerekmiyor. Hangi bölümde, hangi alanda okursa okusun, ev hanımı olsun, çalışıyor bir hanımefendi olsun fark etmez. Bütün Müslüman kadınlar ilmihalini bilmesi gerekiyor. Bununla alakalı hanımlara ilmihal var. Hanımlara ilmihal, Hasan Çalışkan hocamızın yazmış olduğu çok özel bir eser, çok güzel bir eser. Hanımlara ilmihali, hem bunun içerisinde imani meseleler var, ameli meseleler var, kadınlara ait özel bilgiler var. Bu kitabı baştan sona böyle altını çize çize bitirmeye gayret gösterelim. Sonra hanım kardeşlerimize, genç kızlarımıza özellikle şu üç kitabı okumalarını tavsiye ediyorum. Kızlar Aramızda Kalsın. Hafsa Bilgin hanımefendinin yazmış olduğu Kızlar Aramızda Kalsın eseri gerçekten kızlara böyle rehber olan bir eser. Genç kızlarımızın özellikle böyle not alarak baştan sona okumalarını ben tavsiye ediyorum. İslam'ın Penceresinden Kadın. İslam'ın Penceresinden Kadın, Diyanet Yayınlarından çıkan bir eser. Hakları ve saygınlığıyla İslam'da Kadın. Hakları ve saygınlığıyla İslam'da Kadın. Bu hanımların ilk başta okuması gereken eserlerden. Kızlar Aramızda Kalsın, İslam'ın Penceresinden Kadın ve Hakları ve Saygınlığıyla İslam'da Kadın. Daha sonra tavsiye edeceğim eserler çok önemli. Mesela inançla alakalı problem yaşayan hanım kızlarımız var. Üniversiteye gidiyor. Üniversitede ateizmle alakalı, deizmle alakalı bir grupla tanışıyor veya internette görüyor, kafası karışıyor. Bununla alakalı şu tavsiye edeceğim eserler iman noktasında kafalarına takılan hemen hemen her soruya cevap vermişler bu hocalarımız. Çok güzel eserler. Bunları okuyarak e, taklidi imandan tahkiki imana geçiş yapabiliriz. Yani icmali imandan tafsili imana geçiş yapabiliriz. İmanın hakikatine ulaşabiliriz. Bu eserleri özellikle tavsiye ediyorum. Dört eser tavsiye edeceğim size. Profesör Doktor Soner Duman hocamızın Allah'ım Sorularım Var. Profesör Doktor Soner Duman, Allah'ım Sorularım Var. İkincisi Gençliğin Anlam Arayışı. Mehmet Görmez hocamızın Gençliğin Anlam Arayışı çok özel, güzel bir eser. Ve Şüphen Var, Bir Şüphen Var. Abdülhakim Ak hocamızın Bir Şüphen Var isimli eseri çok güzel, tavsiye ediyorum. Bir de Profesör Doktor Cafer Karataş hocamızın Kafama Takılanlar bir ve iki. Profesör Doktor Cafer Karataş hocamızın Kafama Takılanlar bir ve iki isimli eserleri muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Bu eserler imanla alakalı kafanıza takılan sorulara cevap vermiştir. Şu eserler de şimdi bir genç kız için, hanım kardeşlerimiz için irade çok önemlidir. Çalışkan olmak, azimli olmak, tembel olmamak, gaflet içerisinde olmamak. Bunun için de irademiz çok çok önemli. Allah'ın bize verdiği cüz'i iradeyi güzelce kullanabilmek. Bununla alakalı Abdülfettah Ebu Gudde'nin Zamanın Kıymeti isimli eserini baştan sona okuyun. Geçenlerde bir öğrencimiz şöyle demişti. Hocam şu kitabı okuduktan sonra hayatım değişti.
Bu kitaptan önceki hayatımla bu kitaptan sonraki hayatımı ikiye ayırıyorum. Yani gerçekten çok saatlerimi, gençliğimi, vakitlerimi boşa geçirmişim. Bu kitapla uyandım, bu kitapla kendime geldim diyor. Abdülfettah Ebu Gudde rahmetullahi aleyh büyük bir muhaddisti. İşte on beş yirmi yıl önce vefat etti. Allah rahmet eylesin, derecesini yüksek eylesin. Zamanın Kıymeti isimli eseri çok kıymetlidir. Böyle kalın, kalındır. Bir de bunun incesi var. Bunun bir de özeti var. İsterseniz incesini de okuyabilirsiniz. Böyle kalın olanı da alabilirsiniz. Zamanın Kıymeti Abdülfettah Ebu Gudde. Bir Gencin yirmi dört Saati bizim kitabımız. Bu da irade eğitimine birinci bölümünde özellikle değiniyoruz. Bir genç yirmi dört saatini nasıl planlayacak? Planlama yaparken nelere dikkat edecek? Ve adab-ı muaşeret konuları var burada. Sosyal medya ahlakı, akıllı telefonla konuşma adabı ve vakit disiplini. Profesör Doktor Özcan Hıdır hocamızın Vakit Disiplini eseri de gerçekten zamanı nasıl verimli kullanacağımızı en güzel şekilde gösteriyor. İrade Terbiyesi, İrade Terbiyesi isimli eser de çok meşhurdur. Bunu da baştan sona güzelce üniversiteli hanım kızlarımızın okumalarını tavsiye ediyorum. Şimdi gençler, içinde yaşadığımız dönem sosyal medyanın hakim olduğu, dijital medyanın e, hakim olduğu bir zamanda yaşıyoruz. O zaman biz dijital medyayı doğru okumamız, doğru anlamamız ve faydalı işler üretmemiz gerekiyor. Bununla alakalı Dijitalizm, Sait Ercan hocamızın Dijitalizm isimli eseri hakikaten çok güzel hazırlanmış. Alanında çok ciddi manada bir emek verilmiş. Alanında etkin bir isim, yetkin bir isim Sait Ercan hocamız. Dijitalizmi baştan sona bitirmenizi, bütün genç kardeşlerimizin bitirmesini, bugünkü içinde yaşadığımız sosyal medyayı, dijital medyayı iyi anlamamızı, kavramamızı ve burada faydalı olabilmemiz için nasıl üreteceğiz, nasıl içerikler hazırlayacağız, bununla alakalı daha verimli olmak için de bu kitabı baştan sona bitirmenizi tavsiye ederim. Dijital Çağda İletişim Ahlakı, Diyanet Yayınlarından çıkan Dijital Çağda İletişim Ahlakı da bize çok katkı sunan eserlerdendir. Okumanızı tavsiye ederim. Son olarak sevgili gençler, bizim örneğimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Şimdi Peygamber Efendimizin hayatını sadece tarihi bir olay olarak değil de onun hayatından kendimize dersler çıkararak okumamız gerekiyor. Bunun için de herkes için siyer. Bekir Develi abimizle Muhammed Emin Yıldırım hocamızın bir Ramazan ayında, Ramazan boyunca yapmış oldukları karşılıklı sohbetten oluşan Mekke dönemi, Medine dönemi diye ikiye ayırdığımız iki eser. Peygamber Efendimizin hayatını hakikaten çok güzel burada anlatılmış ve kendi hayatımıza dersler çıkaracak şekilde anlatılmış. Bu eserleri almanızı tavsiye ederim. Peygamberimizin hayatını bir de bu iki eserden baştan sona okumalısınız. Annelerimiz bir genç kız için, bir hanımefendi için Annelerimiz, müminlerin annesi, Efendimizin hanımları çok önemli. Onların hayatından kendi hayatımıza alacağımız çok dersler var. Peygamber Efendimizin hayatı Ahmet Lütfi Kazancı hocamızın, Profesör Doktor Ahmet Lütfi Kazancı hocamızın Peygamber Efendimizin Hayatı isimli eserini alıp okumanızı tavsiye ederim. Sevgili hanım kardeşlerim, kıymetli, değerli hanımefendiler. Şunu asla unutmayalım. Kitap okumak hobi değil, ihtiyaçtır. Sosyal medyada saatlerimizi geçiriyoruz. Saatlerce sosyal medyada takılıyoruz. Günlerce her akşam hemen hemen filmler, diziler seyrediyoruz. Bunların bize ne kadar faydası var? Gelin bunun bir muhasebesini yapalım. Bunun yerine günde yarım saat kitap okusak, fazla değil. Günde yarım saat kitap okusak şöyle bir eseri bir haftada bitiririz. Günde yarım saat kitap okuyarak şöyle bir eseri bir haftada bitiririz. Bütün şunları, bütün burada saymış olduğum eserleri üç ayda, dört ayda baştan sona Allah'ın izniyle bitirmiş oluruz. Gelin hayatımıza kıymet verelim, kendimize değer verelim, zamanımıza, vaktimize, gençliğimize değer verelim. Daha çok kitap okuyalım. Kitap okumak hobi değil, ihtiyaçtır diyoruz ve kitap okumanın aklın bir şükrü olduğunu asla unutmayalım. Kitap okuyan daha değişik pencerelerden bakabilir, daha geniş düşünebilir, okuduğunu daha iyi anlar, konuşulanı daha iyi anlar, kendini daha güzel ifade eder. Rabbim okuyanlardan, sadece okuyanlardan değil, okuduğunu anlayan ve hayatına geçirenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.